Bu Tayfur Özkaynak, kel kafa, ayakkabılar, sandalye çıkmış, sandalyeyi test ediyor.
Sandalye.
Anladınız mı? Şöyle bak. Ahlak, Türk bayrağı, dünyaya mal satıyor, alıyor, veriyor. Sandalyeler burada. Yazıda soğuk konsept, gerçek kahramanlar menfaat endişesi duymaksızın fedakar olabilenlerdir. <laughs> Vallahi ya. Nasıl yaptın bir daha bize bir anlatır mısın? Bir gece çalıştın komple.
Bir gece sosyal medyadan nerelerle ilgilendiğinizde çalıştım.
Ürünlere baktım, ben ne yapmışım, sandalyelerin üstüne çık, nerelerde gezmişim.
Evet, nerelerde gezmişsiniz?
Yani o bayraklar vesaire hepsi.
Evet. Sonra 6.30'da işbaşı yaptım.
Aha.
Akşam 6.30'a kadar pastayı yetiştirdim.
Yetiştirdi.
Ama size yetişemedik, yine başlamış oldunuz.
Ha, canım. Sen burada sabaha kadar o benim pastamı, o sandalyeyi nasıl yaptın ha? Sabaha kadar değil mi burayı?
Sabah değil, sabahtan akşama kadar.
Sabahtan akşama kadar yaptın ama bütün videoları izledin, ter döktün.
Çok uğraştık, çok çok ter döktük. Çok uğraştık.
O sandalyenin üstünde o adam maketi nasıl sandalye kırılmadan durdu?
Bu sadece.
Ha, bütün ta en baştan aşağı kadar
Evet, kafasından ayağından pastanın giren kısmına kadar sadece bu var.
bu tel vardı. Bu da çikolatamız.
Çikolata. Burası.